Herkese selam arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz. Bu bölümde bir mob farm yapacağız. Dev bir tane mob farmı, zaten kapaktan da görmüşsünüzdür. Oğlum lan korktum lan. O F5'teyim ya bir anda gelince. Ne satıyorsun kardeşim sen? Neyse arkadaşlar, bunu boş verelim. Görünmezlik iksiri aslında iyiymiş. Kes kanka, konuşayım alalım. Gürcan'la biz mob farm yapacağız. Alper Hasan da şu an şeyde, video dışında başladı. XP farm yapıyor ende. Arkadaşlar ben video dışında yolumuzu çektim şeye. Yapacağımız yere. Geliyorsun değil mi kanka? Ha.
Geliyorum.
Hop şuradan geçelim. Arkadaşlar oğlan iskelet varmış. Bir de vuramıyoruz da şeyin içinde ya. Hah, kestim, tamam. Arkadaşlar normalde buradan aşağıdaydı, yukarı çektim. Buraya da iniş çektim. Şeyle pistonlu şey sistemiyle patlatılıyor burası. Şu karşıda hemen yapacağımız yer. Buraya yolumuzu çektim. Geçelim. Hop. Hop şöyle çok güzel bir yere açılıyor burası. Tam buraya yapacağız. Şöyle bir şeyle göstereyim arkadaşlar.
Ya.
Etrafımız yani yeterince deniz. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Zaten yüksek yapacağız birazcık da. Kanka şimdi tam şuradan başlasak aslında, şu köşeden. Ya da şu köşeden.
Şuradan şuradan.
Yok kanka, portalı sen şeyini boş ver. Hani ben şeye bakıyorum, etrafımıza baktığımız zaman aslında tam ortaya kurdum ben zaten burayı. Fark etmez ya, tam şuradan koyarım.
O zaman şuradan başla. Hayır hayır. Buradan başla.
Köşeden mi başlayayım?
Ama buradan başla. Burada tam şeydi.
Tamam. Köşeye koy kanka. Sen de koy sana gelenleri.
Evet arkadaşlar, farmımız bitti. Şöyle çalıştırdık. Bayağı da verimli çalışıyorlar. Aşağı gördüğünüz gibi düşüyorlar. Şurada bakalım ölüyorlar mı? Hepsi buraya düşüyor, evet. Ha, cadılar kalmış. Cadılar ölmüyor. Cadıları keseriz, sıkıntı değil, hallederiz onları.
Örümcekler takılıyor.
Örümcekler takılır onlar.
Oğlum örümcekler.
Düşüyorlar oğlum. Nereye takılıyor oğlum? Düşüyorlar işte aşağıya.
Düşüyorlar.
Görmüyor musun oğlum ben? En alttakiler.
Her sular açıldığında düşüyorlar Apo.
He, düşmeyen bir tane suda düşüyor zaten.
Hadi ya ben görmüyorum. Yo ben en alttaki iki tane üç tane var hala düşmedi.
Ya boş ver oğlum, düşmesin.
Ha tamam.
Onlar çok etkilemez şeyini.
İşte.
Arkadaşlar burada bir hop oğlum, herkes de buradaymış. Arkadaşlar biz burada bir yarım saat AFK bırakalım, bakalım verimi ne kadar görelim. Sonra tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu. Yarım saat bekleyemedik. Bayağı da düşüyorlar zaten. Bir göstermek istedim. Arkadaşlar burada ben bir sadece barutların şeyine bakmak istiyorum, ne kadar barut olmuş. Barutları bir salın. Arkadaşlar sadece 10 dakikada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stack neredeyse barutumuz var yani. Kaç?
Ne diyorsun la?
10 dakikada 7 stack barut yani. Yarım saatte kaç eder bu? 3 çarpı 7 çarpı 3.
Bana biraz barut verebilir misin?
Kerem al sana 2 stack. Alparslan sen neredesin? Sana da 2 stack vereyim. Alparslan.
Geliyorum.
Gel.
Bana vermeyecek misiniz arkadaşlar?
Sana da vereceğim oğlum. Bekle, geliyorum, bekle. Herkese barıştırayım diyorum.
Neresin lan? Ha şey sandıklar burada değil mi?
Evet gel, sana da 2 stack vereyim.
Allahu Ekber. Merhaba.
Al birinci stack, ikinci stack. Gürcan sana da 2 stack vereceğim. Bana bir stack kalacak da burada yine AFK bırakırız. Evet arkadaşlar, en son şeyimizi yaptık. Neydi onun adı? Mob farmımızı yaptık.
Merhaba.
Şimdi şeker kamışı farm yapacağız. Shader açtım. Birazcık shader'lı oynayalım ya. Şimdi kanka, siz şeyleri ayarlayın.
Yo.
Neydi onun adı? Malzemeleri.
Tamam tamam tamam.
Redstone malzemelerini ayarlayın.
Ha, Kaç tane yapacağız?
Şey işi bende. Kanka 40 tane gözlemci, 40 tane piston. Bir de kaç tane? 50 tane de şey huni. Arkadaşlar şimdi bizimkiler ende şey, XP farm yaptığı için artık buraya işlevi kalmaz. Zaten burası da bozuldu. O yüzden burayı kıracağız. Tamam, bu kadar derinlik yeter bence. Şuradan bir tane şey çekeceğim.
Sence düşersen öler miyim?
Ölmez.
Ölersen evet.
Kerem, bunun etrafını kazar mısın bir blok, genişletir misin burayı?
Ben gözlemleyiciyi yaptım. 60 tane neredeyse.
Tamam.
Getiriyorum.
Getir.
Konuş artık.
Şu koridoru bir kazalım.
Oo tak tak kuruyoruz ama acele o kadar iyi bir şey mi? Çok mu uzun olacak bu koridor?
Hani malzememiz ne kadar? Yok yok, yeter yeter. Dur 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 dur. Şu kadar yeter. Gerçek tamam. Şunu da kaz. Tamam. Bu kadar şey yeter. Yukarı doğru yukarı bir blok kazalım. Aşağı bir blok kazın buradan.
44 tane yeter mi Berkay abi? 42.
Yetebilir.
Getiriyorum.
Yetmeyebilir. Yetmez.
Yetmez. Tamam getiriyorum.
Kerem nereye gitti?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, konuşmadı zaten. Sonucunda da yok. Bir yere gitmiştir.
Alparslan bir de Kızıltaş. Kızıltaş gidiyor. Kızıltaş. Kızıltaş.
Bende yoktu Gürcü abi. Senden alıyorum Gürcü abi. Hı. Benim Kızıltaş toplamam lazım ya. Tam başka şeker kamış alacak.
Evet arkadaşlar. Farm bayağı bitti. Güzel oldu burası. Bir tık basık gibi oldu ama yapraklar bence güzel bir hava kattı buraya. Şunlar da bayağı aşağı böyle şey düşüyorlar işte. Güzel gözüküyor. Şöyle
Berkay abi bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
söyle.
Çok karanlık bura.
Ha ben de shader onlar şey gözükmüyor. Fener atacaktık. Fener nerede? Kerem sendeydi fenerler. İki tane var burada. İki tane yetmez.
Evet,
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam bekle.
atalım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 boşluk buraya. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 tamam. 5 boşluk oraya. 1, 2, 3, 4, 5 boşluk buraya. Tamam yeter yani. Bir tane daha fener lazım. Evet arkadaşlar, farmımız bitti. Biz de buraya oturduk geçtik, bekliyoruz. Bu bölümün de sonuna geldik. Bölüm beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Emanet.
Keçi kırmızı ya maymun.